Merhaba, ben Özkan Tekçe. Bugün size bir sürprizim var. Yanımda eşim Aysun Tekçe var.
Merhabalar.
Bugün İspanya'nın Malaga şehrinde yıllardır hayalini kurduğumuz projenin satış ofisindeyiz ve örnek dairenin salon kısmındayız. Arkamda nasıl bir proje olacağına dair ilk izlenimleri bulabilirsiniz. Çünkü bu denize sıfır, eşsiz bir proje. Neden bu kadar hayal kurduk Aysun? Neden müşterilerimize mail atma gereği hissettin? 130 bin müşterimiz neden senden bu projeyle ilgili bir mail aldı?
Çünkü biz daha önceki videolarını izleyenler belki biliyordur. 8 senedir Malaga'da yaşıyoruz. Malaga'nın aslında Benalmádena kasabasında yaşıyoruz. Malaga bir şehir merkezi ve bunun yanında bulunan sayfiye kasabalarından oluşuyor. Biz çocuklarımızla buraya ilk geldiğimizde hem iş hem aile hayatımız açısından böyle bir sayfiye yerinde yaşamayı tercih ettik. Ancak Malaga şehir merkezi her zaman bizim için bir cazibe merkezi. 15 dakika mesafede otursak da sürekli hafta sonları, hafta içi canımız sıkıldığında gelip gitmeyi sevdiğimiz bir yer. Şimdi buraya bizi çok heyecanlandıran bir proje geliyor: Malaga Termica Beach. Neden bizi heyecanlandırıyor bu proje? Beni kişisel olarak denize sıfır olması en başta en çok etkileyen özelliklerinden birisi. Bununla birlikte tabii ki lokasyon her zaman bizim için önemli. Malaga şehir merkezine arabayla 5 dakikada, yürüyerek belki yarım saatlik bir mesafede ulaşabileceğimiz bir lokasyondayız. Bu iki temel özellik beni bu projeyi herkese duyurmaya iten motivatör oldu.
Çünkü biz yaklaşık 4 sene önce tam bu arsanın yanında yapılmaya başlanan Malaga Towers projesini düşünürken oraya girelim, girmeyelim, elimizdeki kaynakları işimizi büyütmeye harcayalım, yok buradaki çok güzel bir yerde daire alalım diye tartışırken fırsatı kaçırdık. Emlakta fırsat bitmez. Ama çok güzel bir yerdeydi ve o daire alanlar bugün bitmiş durumda. İnsanlar bu bölgedeki rekreasyon alanları da yapılıyor. Plajlar da geliştiriliyor ve yatırdıkları paranın aslında daire değerleri 2 katı ve daha üzerine çıktı. Yani biz bunu gördüğümüz, bu işin içerisinde olduğumuz için ya tüh beyle birlikte bu projeyi bekliyorduk. Termica Beach.
Evet, Malaga Towers'daki potansiyeli ilk kaçırdığımızı fark ettikten sonra Termica Beach'in ilk dedikoduları çıkmaya başladığında yaklaşık bundan 4 sene önce bütün kulaklarımızı dikip bu projeyi heyecanla beklemeye başladık.
Malaga Belediyesi ile proje geliştiricileri arasında uzun süredir devam eden protokoller neticesinde proje artık başvurularını yaptı ve inşaat izni bekliyor. Peki bu proje sadece bir kapalı iki bloktan oluşan bir proje mi? Değil.
Proje Malaga'nın plaj çevresinde ve marina çevresinde çok büyük bir rekreasyon alanının bir parçası. Burada bunun dışında başka tek veya iki binadan oluşan projeler de var.
Site olanaklarından faydalanabileceğiniz hem de bir şehir merkezinde size yaşama hissini verecek olan bir kompleksten bahsediyoruz.
Spa, sauna,
Spor salonu, günümüzün çok önemli bir konusu olan evden çalışan insanlar için coworking alanları.
tam denizin karşısında bir sonsuzluk havuzu.
Evet.
Eşsiz bir manzarada. Bunun dışında altında kendi dükkanları ve çevrede gelişen diğer projelerle birlikte bir yürüyüş alanında dükkanlar. Sahil yürüyüş bandı, sahildeki çiringitolar.
Yani Chiringuito'ları Malaga'daki hayat videomuzda anlatacağız.
Bunun için senin özel bir video yapman lazım. Yani sen
Chiringuito'ları mutlaka paylaşmamız gerekiyor.
Chiringuito ayran, yani deniz ürünlerinin yapıldığı denize sıfır plaj restoranlarından bahsediyoruz. İspanyol hayatının en temel direklerinden bir tanesi, hayatın cıvıl cıvıl olmasını sağlayan, herkesin buralara imrenerek gelmesini, burada yaşamak istemesini sağlayan sebeplerden bir tanesi. Bu projede 173 tane daire var. Bir odalı, iki odalı, üç odalı ve dört odalı daireler bunlar. Bir odalı daireler 710 bin Euro'dan başlıyor. İki odalı daireler 1 milyon 50 bin euro. Üç odalılar 1.350 ve dört odalıların 2,5 milyon Euro'dan başladığı daireler. Malaga'yı bu kadar cazip kılan şeylerden bir tanesi nedir Aysun?
Güneş. Her zaman İspanya'dan, Costa del Sol'dan bahsettiğinizde adı üzerinde olan yılın 320 günü güneş var. Dolayısıyla bu güneş sizi her zaman bir yüzünüzde gülümsemeyle dışarıda bir hayata davet ediyor. Burası her zaman sokakların cıvıl cıvıl olduğu, sahilde insanların tembellik yaptığı, bazen keyif yaptığı diyebilirim. İnanılmaz mutlu bir, huzurlu, mutlu ve huzurlu bir hayat sunuyor.
Evlerin geniş terasları, geniş bahçeleri.
Evet, bu nedenle de aslında bütün evlerde genel olarak geniş teraslardan bahsediyoruz.
Çünkü hayat dışarıda, yani orada eğlenmeyi, orada kalmayı tercih ediyorsunuz. Bu da bütün Kuzey Avrupa'yı, bütün kıta Avrupa'sını Malaga'da ev sahibi olmaya iten en önemli sebeplerden bir tanesi, yatırım değerini arttıran konu da bu. İsterseniz İspanya'da yaşamayı, isterseniz yatırım yapmayı düşünün. Bu proje emsalsiz bir proje. Burası hayatınızda görüp görebileceğiniz en iyi yaşam alanlarından bir tanesi. Ama ben ya hayatımdan memnunum. Çünkü Türkiye'de cennet gibi bir ülke. Ben buradaki hayatımdan memnunum, evimden memnunum. Ama yatırım yapmak istiyorum. Burası kısa dönem kiralamaya uygun.
Kesinlikle.
Şahsi fikrim. Burası bittiğinde en az %70 değer kazanacak. Bunu nasıl söylüyorum? Bugün 22 bin euroyu koydum, depozitoyu ödedim. Sene sonunda %30 peşinatı ödeyerek sözleşmeyi yapıyoruz. Çünkü sene sonunda inşaat izinleri çıkmış olacak. Bundan sonra 3 yıl boyunca herhangi bir ödeme yok. 2028'de teslimde bu projenin kalan %70'ini ödüyorsunuz. Bu döneme geldiğimizde ben çok net bir şekilde bugünkü değerin çok üzerinde bir değere kavuşacağını buradaki tecrübemle rahatlıkla söyleyebiliyorum.
Evet, çevredeki bütün projeleri de gördüğümüz için Nasıl bir değer kazanacağını tahmin edebiliyoruz.
Burası emsalsiz. Çevreci, sürdürülebilir, enerji tasarruflu, eşsiz bir projenin içerisindeyiz. Denize sıfır ve her bir kalite standartları çok yüksek. Ama burasının yatırım değerini arttıran en kritik konulardan bir tanesi de kısa dönemli kiralamaya uygun. Havaalanında 10 dakika mesafedeyiz. Evet. Denize yürüyerek 1-2 dakika alandayız yani. Denizle aramızda sadece bir yol var. Işıklardan karşıya geçtiğinizde plajda yüzmeye başlıyorsunuz. Kısa dönem kiralama da burası %100 doluluğu tüm sene sağlayabilecek potansiyele sahip.
Bu yatırım değerinden bahsederken bir de marina konusunda atlamayalım. Malaga şehir merkezinde aslında tüm lüks yatların geldiği ya da cruise gemilerinin yanaştığı büyük bir liman var. Ama aynı zamanda burasının kapasitesi de tahmin ettiğim kadarıyla yetmediği için bulunduğumuz bölgeye yeni bir marina inşaatı tekrar başlıyor. Ve bu inşaat onaylandı. Marina hepimizin bildiği gibi aslında bulunduğu yerin çehresini de değiştiriyor. Daha nezih bir ortam, daha canlı bir hayat hepimiz için sunabiliyor. Dolayısıyla marinanın bu bölgeye değer katacağına inanıyoruz. Biraz önce Özkan Havaalanı'na yakınlığımızdan bahsetti. Evet, 10 dakika mesafede uluslararası havaalanı var. Bir de şunu da hesaba katmak gerekiyor. Bu bölge aslında Madridlilerin denize erişimi olmayan İspanya'nın iç kesiminin denize ulaştığı yerlerden bir tanesi.
En yüksek gelir grubunun da uçakla veya trenle buraya geldi.
Evet. Ki uçakla birlikte hızlı tren ağının da İspanya'da yaygın olduğunu düşünebiliriz.
2,5. Burası İspanyolların yazlıklarının da olduğu bir yer aslında.
Dolayısıyla evet, şimdi marinanın buraya geliyor olması aynı zamanda bu insanların teknelerini bağlayabilmeleri için de en iyi destinasyonlardan birisinin kapasitesinin artması ya da erişilebilirliğinin artması anlamına da geliyor. Dolayısıyla burada turizmin daha fazla canlanacağını, hayatın daha da ilginçleşeceğini bekliyoruz.
Şunu söylemeden edemeyeceğim. Her emlak yatırımı lokasyon tabidir. Burayı hayalinizde şöyle düşünün. İstanbul'da Kazlıçeşme'nin kaldırıldığını düşünün. İstanbul'da Kazlıçeşme kaldırıldığında o sahil hattındaki boş araziler ne kadar değer kazanmıştı. Sonra oraya gelen projeleri canlandırın kafanızda. Malaga Termica Beach tam olarak böyle bir yer. Bu bölgedeki bütün endüstri bölgesi kaldırılmış durumda. Tamamen konuta döndürülmüş durumda ve boş araziler şu an projelerle geliyor. Bugünün teknolojisinde, bugünün konforunda, bugünün isteklerine yönelik dünyanın en önemli turizm lokasyonlarından biri olan Malaga'ya son derece emsalsiz bir proje geliyor. Bu emsalsiz projede dairenizi almak için TekceGayrimenkul ile iletişime geçin.